Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'li Matt Bryza, Türkiye korkusunu bir yol olarak kullanıyorlar. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın 23 Ağustos'ta Girit Adası'nda konumlu Rus yapımı S-300'lerle Türk F-16'larına yaptığı tacize ilişkin AY'a değerlendirmede bulunan Bryza, Ankara'nın belirttiği gibi askeri prosedürlere göre bu, düşmanca bir davranıştır. Benim için bir NATO müttefikinin diğer bir NATO müttefikine karşı bu şekilde bir eylemde bulunması şoke edici, dedi. Washington merkezli düşünce kuruluşu Atlantik Konseyi'nin üyesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Bakü Büyükelçisi Matt Bryza, olayı, Ankara'nın Ağustos 2020'de iki ülke arasında yükselen gerilimi düşürme çabalarını reddeden Yunan tarafının bir başka tırmandırma işareti olarak gördüğünü belirtti. Bryza şöyle devam etti: Ankara'nın bakış açısından, Ankara, Atina'nın tırmandırmaya karar verdiği şeyi düşürmeye çalıştı ve Türk F-16'larının S-300 radarları tarafından kilitlenmesi, Ege Denizi'ndeki göçmenlerin Yunan tarafından Türk tarafında geri itilmesi gibi bir başka tırmandırma işareti. Yunan medyasında, Atina'nın 23 Ağustos'taki tacizinin, Türkiye'nin Atina'yı kışkırtmaya yönelik hareketlerinin sonucu olarak gösterilmesine ilişkin Bryza, bu, tamamen yanlış bir anlatı ve bence, Yunan siyasi liderleri Türkiye korkusunu, kendilerini iç siyasette güçlendirmek için bir yol olarak kullanıyor, değerlendirmesinde bulundu.